Karalahana dolması. iki bağ karalahana, iki yüz gram kuzu kaburga. İç harcı için iki yüz elli gram dana kıyma, bir adet kuru soğan, bir çay bardağı pirinç, bir diş sarımsak, yarım demet maydanoz, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, kimyon, karabiber, tuz. Sosu için bir su bardağı su, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, üç diş sarımsak, tuz.
Şimdi kuzu kaburga kullanıyoruz biz dolmamız için. Bu güzel lezzet vermesi için.
Karadeniz'de bu çok fazla yapılıyor. Böyle bütün dolmaların altına genelde et koyuyorlar.
Çok fazla, evet.
İnanın ki böyle bir et bile olması gerekmiyor üzerinde. Sadece kasaptan aldığınız bir kemik bile olur.
Kemik, evet.
Yeter ki o kemiğin suyu karalahanaya geçsin.
Şimdi bunun için yeterli.
Tab- sadece tabanına kadar koydun.
Tamam.
İçimiz çok kolay, çiğden.
Şimdi çiğden bütün malzemelerimizi ayarlıyoruz.
Bu bıçakla rahat eder misin?
Şimdi
Büyük mü?
biraz daha küçük olursa.
Evet, ona alışık değilsen. Şu bence sen bunu sevdin az önce.
Tamam. Yeterli.
Kalabalık bir aile misin?
Ee, biz kalabalık bir aileyiz. Asıl soyadımız Fettahoğlu ailesine bağlı. Fettahoğlu da büyük ve geniş bir aile. Ee, ve hatta birkaç yıl öncesinde dünyanın en kalabalık ailesi olarak gazetelerde boy boy resimlerimiz vardı.
Gerçekten mi? Şey, nüfus olarak, yani sayı olarak.
Nüfus olarak dünya üzerinde nüfus olarak dünyanın en e, Fettahoğlu ailesi birçok kola ayrılmış.
Aa.
Biz mesela Kaldırımoğlu kolundanız. Ve böyle tanımadığımız bir sürü akrabalarımız ve aynı Fettahoğlu ailesi var yani kocaman.
Hmm. Bilmediğim için söylüyorum. E, neye göre o kadar kalabalıklaşıyor? Mesela biz erginiz mesela. Niye o kadar kalabalık? Kardeş sayısı mı çok? Sonra onlar da evlenmiş, onlar da mı çok çocuk olmuş?
Şimdi aynen o şekilde, o şekilde olmuş.
Hmm.
Ee, eskiden e, aileler daha büyüktü, daha geniş aileler vardı biliyorsun Nursel'cim.
Hı hı.
Bu şekilde ilerlemiş ve büyük bir aile. Yani sonra da böl, bölmek zorunda kalınmış.
Sonra bölün, bölmek zorunda mı kalmış? O kadar çok hani şey e, ilçe gibi mi olmuşlar artık?
<laughs> Evet, aynen söylediğin gibi birçok soyadına ayırmışlar.
Ben de senin pirincini yıkıyorum hemen. Şu anda çok klasik bir e, kıymalı dolma harcı hazırlıyoruz. Bu çok mu bir bardak pirinç? Ha?
Tamam, yani böyle bu kadar da yeterli olur.
İyi mi? Tamam.
Ben bunu karıştırmaya başlıyorum.
Şöyle dur.
Buna tuzumuzu ilave edelim.
Ben sana hemen yardım ediyorum. Seviyor musun yemek yapmayı?
Ee, se- severek <laughs> Evde mutfak kısmını, özellikle de pasta yapmayı çok seviyorum.
Evde en çok hangi işi seviyorsun? Kimyon ister misin?
Olur olur, güzel tat verir.
Şöyle.
Tamam.
En çok ne? Tat.
En çok pasta, börek tarzı.
Pasta, börek.
Yani yaparken de yemesi güzel oluyor. Bir de ben çorba çok severim. Özellikle arpa çorbasını çok severim. Çocuklarımı da bu şekilde alıştırdım. Onların en çok sevdiği yemeklerden bir tanesi. Nursel'cim bir tane bıçak rica edebilir miyim? Ee, içerisine sarımsaklarımızdan ilave edelim.
Şöyle kendi bıçağını al. Elimde soğan doğrayamıyorum ama böyle maydanozu seviyorum doğramayı.
<laughs> Güzel oluyor.
Öyle anneler yapar hep böyle çıt çıt çıt.
Soğanı falan. Ben de elimde doğrayamıyorum. Tahtayı tercih ediyorum patates doğrarken de.
Alışkanlık meselesi, nasıl alışırsan. Tamamdır şekerim.
Nursel'cim buna birazcık e, yarım kaşık biber salçası, sonrasında da domates salçası ekleyelim.
Toplamda bir yarım ondan, yarım ondan.
Evet, yarım bundan. Şimdi pişirirken de ekleyeceğimiz için eğer e, kıymamız çok kuru ise hafif e, yağ da ekleyebiliriz.
Hı hı.
Kolay sarmak açısından, lezzeti açısından.
Bugün menüne bakınca yani gayet bence iftara uygun bir menü gözüküyor ama biz yine de ihmal etmeyelim çünkü en büyük mide rahatsızlıkları e, Ramazan'da ortaya çıkıyor. Ramazan sonrasında e, birçok kişinin mide rahatsızlığı oluyor. Bu yüzden de e, sevgili Çağatay Demir'i davet ettim. Hemen böyle Ramazan'ın başında önlemlerimizi alalım. E, iftar masamız nasıl olmalı, neler barındırmalı, e, midemizi korumalıyız çünkü. Çağatay Demircim gelecek, diyetisyenimiz ve bizi bu konuda aydınlatacak. İçin tamam galiba.
Evet, içimiz hazır Nursel'cim.
Sen elini istersen yıka, ben sana hazırlığına başlayayım.
Tamam. Tamam.
Sen kaç kardeşsin?
Ee, biz e, normalde biz e, bir tane benim kız kardeşim var. Sonrasında iki yedik, birden dört olduk biz. Yani benim oğlumla yaşıt. Kendi e, üvey mi falan diyorlar bana bazen. Öz annemden ikiz kardeşlerimiz oldu.
Tekne kazıntısı.
<laughs> Aynen, iki tane çok tatlı.
Ha? Aa. Ya bana konuyu çok şey geliyor, bana değişik geliyor. Nasıl bir his? Hani ne, beraber mi o zaman hamileydiniz?
Evet, öyle oldu.
Aa, çok enteresan.
Ya o mesela kardeş gibi değil de sanki onlar da Esat gibi.
<laughs> Çocuğun.
Yani oğlum gibi aynı.
Aha, evet.
Ve
Garipsedin mi?
çok garipsedim başta ilk doğdukları zaman.
Ay böyle şey kızdın mı annene? Öyle çok kızanlar oluyor. Halbuki yani gerçekten olacağın önüne geçilmiyor. Yapacak bir şey yok o saatten sonra. Hani annen de eminim o yaştan sonra anne olmak istemezdi tekrardan ama kısmet.
Benim annem de genç bir anne. Benim ikizlerimiz olduğu zaman annem kırk iki yaşındaydı. Gençti ama hani erken, eskiden erken evleniliyordu.
Hmm.
Artık onun evleniş tarağını asmış, biraz isteyerek oldu.
İsteyerek mi oldu? Ya baksana sen.
Çok tatlı ikizlerimiz var.
Ay Allah bağışlasın.
Teşekkür ediyorum.
Sevgiler buradan da annene.
<laughs>
Hayat onun hayatı. Kaç tane isterse o kadar doğurur yani.
Çok güzel oldu şu yönle ki benim oğlumla yaşıtlar. Üçü birlikte harikalar. Çok güzel oynuyorlar. Evlerimiz de yakın.
Ee, dayım oluyor şimdi.
Dayı, evet. Oğluma diyorlar Esat onlar senin dayıların mı? <laughs> Esat kesinlikle kabul etmiyor. Nursel'cim çorbamızın dargunu artık ekleyebiliriz.
Ta, darhun diyorsunuz siz.
Dargun otu. Evet.
Tarhun da diyen var.
E ya yörelere göre söyleyiş şekli farklı olabiliyor.
Şöyle e, çok güzel, enteresan böyle uzun uzun bir ottur.
Uzun uzun. Evet.
Kuruyunca onu ufalıyorsunuz.
Hı hı. Bunu benim kayınvalidem kendisi.
Böyle bir hale geliyor. Hı hı. Şimdi ben önce kara lahananın faydasını sonra da tarhunu okuyayım. Çünkü tarhun da e, bayağı hayatımızda olması gereken bir şey. Karıştırayım değil mi?
Farklı ve güzel bir aroması da var.
Evet, çok yakışıyor.
Evet, karıştırırsan çok güzel.
Şey, patatese falan da çok yakışıyor.
Biraz da öyle pişsin. Evet, evet. Kullanılıyor. Güzel oluyor.
Birazcık da darhunla birlikte pişecek ve kapatacağız. Uzun süredir pişiyor. Kara lahana neden yapalım? Çünkü C vitamininden zengin olup A, B, E vitaminleri ile kalsiyum, potasyum, kükürt, magnezyum, bakır, demir minerallerini de bol miktarda içerirmiş. C vitamini açısından zengin bir kaynakmış. En iyi antioksidan olarak C vitamini erken yaşlanmanın temel nedenlerinden biri olan vücudumuzdaki serbest radikalleri azaltırmış. Bla bla gidiyor. Zaten aslında bir cümlede çok şey de söylemiş olduk. Bir kaşık biber, bir kaşık da domates salçası, üstüne de böyle sos yapıyorsun.
Evet. Sarımsaklarımızı da böyle iri iri içerisine koyalım Nursel'cim.
Ha, bütün mü koyayım?
Olur. Bütün bütün koyalım. Lezzetini versin.
İstiyorsan böyle birazcık küçülteyim.
Yok, gerek yok. Hani tadını vermesi için yerken piştikten sonra onları üzerinden alabiliriz.
Biraz da üzerine biraz daha istersen ilave edelim.
Tamam mı?
Tamamdır.
Karalahanamızı da pişmek üzere koyuyoruz. Bu da öyle kolay pişmez.
Şimdi evet, biraz pişmesi gerekiyor.
Bir, evet, yavaş yavaş pişmesi lazım. Arkaya ekleyelim. Tarifi bir kenara yazın. Karalahana çok güzel bir dolmadır. Çok faydalıdır. Biz etrafı toplayalım.
Evet.
Sonra bakalım ortaya neler çıkacak.
Neler yaptık?